Ya Rabbel Alemin, bize en güzel bir şekilde tevbe ve istiğfar etmemizi nasip eyle. Ya Rabbi, vefat etmiş olan kardeşlerimize şehitlik mertebesi ihsan eyle. Onların kederli ailelerine sıhhat ve afiyet, güzel sabırlar ihsan eyle. Yaralılarımıza en kısa zamanda şifalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bu yardımları veren kardeşlerimizin keselerine de bereketler ihsan eyle. Onların hayırlarını en güzel bir şekilde kabul eyle. Ölmüşlerine rahmet eyle.
Bir sel baskını oldu. Bir afet bölgesi tabi burası. Esasen bu zamanlar çok konuşmak zamanı değil, birlik ve beraberlik zamanı, el uzatma zamanı, yardım zamanı. Biz de valimizin öncülüğünde, önderliğinde bir araya gelerek neler yapabileceğimizi konuştuk. İlçe belediyelerimiz, STK'larımız, sayın valimiz, iş adamlarımız burada gördüğünüz hazırlıkları yaptılar. Biraz sonra yolculayacağız. Karadeniz'deki hemşerilerimize, dostlarımıza, vatandaşımıza ulaştıracağız. Elbette ki bu da dua olarak, bereket olarak Urfa'ya dönecektir. Biz de Şanlıurfa halkı adına bir tır hazırlayarak yine ilçe belediyelerimiz onlar da hazırlıklarını yapıp gönderiyorlar. Bu halkımız adına gönderdiğimiz bir yardımdır. Ben halkımıza teşekkür ediyorum ve bunun onlara da giden yerlere de bereket olmasını, şifa olmasını diliyorum.
Başkanımız çok güzel ifade ettiler. Millet olmak, sevinçte ve tasada birlikte olmayı ifade eder. Aynı duyguları, aynı hisleri, aynı heyecanı hep birlikte hissetmek millet olmanın gereklerinden bir tanesi. Karşılıklı yardımlaşma, dayanışma duygularını en üst seviyede tutmak ve yüreğimizin, kalbimizin millet olarak hep birlikte atması gereken dönemleri yaşıyoruz. Batı Karadeniz'de, Kastamonu'da ve Sinop'ta bu güzel iki şehrimizde ve ilçelerinde de maalesef meydana gelen sel afeti var. Bu afette de evi yıkılan, barkı dağılan, bağ bahçesi tarumar olan ve hayatını kaybeden vatandaşlarımız var, yaralananlar var. Halen az sayıda da olsa kayıp vatandaşlarımız var. Hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da Cenab-ı Allah'tan şifa diliyoruz.